Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adayı Donald Trump'a destek veren ABD'li milyarder Musk, Demokrat Parti'nin başkan adayı Harris'in politikalarını eleştirdi ve bu yol ekmek kuyrukları ve çirkin ayakkabılara götürür dedi.
ABD'li milyarder Elon Musk, Demokrat Parti Başkan adayı Kamala Harris'i hedef aldı. Harris'in politikalarını bu yol ekmek kuyruklarına götürür ifadesiyle eleştirdi. Cumhuriyetçi Parti Başkan adayı Donald Trump'a destek veren ABD'li milyarder Elon Musk, Demokrat Parti'nin başkan adayı Kamala Harris'i hedef aldı. Musk, sosyal medya platformu X'te bir kullanıcının Kamala'nın şimdiye kadarki politikaları %28 kurumlar vergisi, %44,6 sermaye kazancı vergisi ve gerçekleşmemiş kazançlar üzerinden %25 vergi paylaşımına yanıt verdi. Paylaşımı alıntılayan Musk, bu yol ekmek kuyrukları ve çirkin ayakkabılara götürür dedi. Musk, çirkin ayakkabılar ifadesiyle Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği ile özdeşleşen ayakkabılara atıfta bulundu. Trump, seçilmesi halinde milyarder girişimci Musk'ı bakan veya danışman olarak atamayı düşündüğünü açıklamıştı. Musk da kendisini bakan olarak tasvir eden yapay zeka ile oluşturulan bir görseli sosyal medya hesabında paylaşmış ve hizmet etmeye hazırım ifadelerini kullanmıştı.
Elon, how are you?